Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrardan videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Valorant'ta isim değiştirme nasıl yapılır? Çok kısa ve öz bir şekilde size anlatacağım. Yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Geliyoruz buraya, dümdüz bir şekilde Valorant isim değiştirme olarak yazıyoruz arkadaşlar ismimizi. Şurada Player Bros adlı bir site var. Giriyoruz. Ben sitenin linkini aşağıda yorumlarda, açıklamada vereceğim arkadaşlar. Oradan girebilirsiniz. Aşağı iniyorsunuz. Bakın şurada mavi çerçeve içinde olan, mavi yazılan bu bağlantıya tıklayarak yazısına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Zaten sizi Valorant şeyine yönlendiriyor. Giriş yapıyorsunuz hesabınıza arkadaşlar. Giriş yapma yeri geliyor. Giriş yapıyorsunuz. Sonra burada isminiz çıkıyor arkadaşlar. İsminizi buradan değiştirip kaydet diyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Gmail'le göstermek için de şöyle bir oturumu kapat diyelim. Bakın arkadaşlar, buraya getiriyor sizi, giriş yapın diyor. Hesabınızı giriyorsunuz. Hesabı giriyorsunuz arkadaşlar. Devam et diyorsunuz. Bakın adresine, Gmail'inize, hangi Gmail'e kayıtlıysa geliyor arkadaşlar. Bakın kodumuz buraya geldi. 562 368. Bu kodu arkadaşlar giriyoruz. Kopyalıyoruz. Tekrar sitemize geliyoruz. Yapıştırıyoruz. Devam et diyoruz arkadaşlar. Sitemize giriş yapıyor hesabımıza. Hesabımıza giriş yaptı arkadaşlar. Buradan da istediğim ismi koyup değişiklikleri kaydet deyip 30 gün değiştiremiyorsunuz. Sonra tekrar değiştirebiliyorsunuz. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım izlerken sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz bu süre artmıyor arkadaşlar. Siz desteklerinizi verirseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. O zaman hoşçakalın. Bay bay.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night.